Tabii aslında ek bütçeye ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu bugün aldığımız bir olumsuz haberle de öğrenmiş olduk. Şöyle ki geçmiş dönemde yaklaşık sekiz yüz kırk bir milyon lira civarında belediyenin sekiz yüz kırk bir milyon yedi yüz on altı bin lira civarında belediyemizin vergi borcu vardı. E, bu borcun dört yüz altmış beş milyon lirası, pardon dört yüz seksen beş milyon lirası bu ayki gelen ödenekten kesilmiş durumda. Yani bu zannediyorum diğer e, kurumlarımızda da kesilip kesilmediğini bilmiyoruz ama Nilüfer'de kesildiğini öğrendik. Diğer belediyelerimizde bu vergiyle ilgili kesintinin yapılıp yapılmadığını direkt yarısı, yani iki taksitte bu ay ve önümüzdeki ay daha önceki borçlara istinaden bu e, borçların kesileceği artık kesinleşmiş durumda. Onun için ek bütçenin ne kadar önemli olduğu da burada ortaya çıkmış oldu. Biz tam tersine aslında vergilerin ve S G K borçlarının hem ertelenmesini aynı zamanda da yapılandırılmasını önermiştik. Bütün belediyeler adına önermiştik bunları. İlçe belediyelerimizin de, büyükşehir belediyelerimizin de aynı zamanda il belediyelerimizin adına da önermiştik ama ne yazık ki böyle bir durumla karşılaştık. Ee, tabii ne neticede belediyelerin borcu e, ancak tabii ki doğru bulmadığımızı da ifade etmek istiyoruz. Neticede az değil, bugün bu ay dört yüz altmış beş milyon, dört yüz seksen beş milyon lira civarında bir e, müteahhit ödemeleri olmayacaktı anlamındadır. Basit rakamla hizmetin aksaması anlamındadır. Onu da bir kez daha ifade etmek istiyorum.